Başladık saldırıya kral.
Ya
Ne yapıyoruz bu maç?
vallahi abi oturuyoruz.
Oturuyoruz derken.
The right siege tower is preparing to advance.
Moda mo, moda olarak bir yerimizi vermece diyorum.
Battering ram will now advance.
<laughs> Moda olarak ardımı dövdürüyorum diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Evet.
Ama yarın alıyorum bin bin altını.
Şöyle bir tıngırdayalım.
Bekle.
Basma la. Al, altın basma la.
Ne basma. Konuşma lan.
Basma la.
Yapmasalardı bu kadar bozuk birim.
The right siege tower is advancing.
Abi basma ne olur abi.
Bu kadar bozuk birim yapıyorlarsa hak ediyorlar. Yok page skip'miş. Bok page skip.
Aha.
Yaptıkları birime bak.
Götten yedim. <laughs>
Abi balista bana <laughs> vurup vurup duruyor. Bak nerede geziyor.
Sen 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 de mi vurdu? Yo, sana vurmamış oğlum.
Bana vurdu oğlum işte, yarı canım görmüyor musun? Yıl bekliyorum.
Bana, bana headshot girdi. Kafadan. Öldük abi.
Unit is retreating.
Allah bereket versin. Evet, buradan anlayabilirsiniz. Erdemli bok gibi bir oyuncu.
Evet öyle.
Evet efendim.
The middle siege tower is advancing. The left siege tower is advancing.
Ya geçen şey oynadığım zaman birisi şey demişti. Bu ne amına koyayım yay oynuyor. <laughs> Bu oyundan ne anlar demişti, biliyor musun?
<laughs>
Ulan bölge savaşına yay girmiyorum ki ama. Kuşatmalarda yayla tımbır diyorum. Aa top.
Bölge savaşının ayağıyla girsen komik olurdu zaten abi.
Ya bölge savaşına yayla girenler vurduruyor. Ona bir şey diyemem de.
The right siege tower has reached the walls.
Bölge savaşına okçu birim götürenler de vurduruyor. <laughs>
Hayda.
Öyle ama kral. Yalan mı söyleyeyim?
<laughs> Okçu biri. <laughs>
Düşünsene bölge savaşının namkan getiriyorum. Yanına da yeşil balista. Daha ne amına koyayım? Bence kafi.
Daha ne olacak? Paviz götürsek okey midir peki?
Yok. Yok abi.
Paviz de mi boş?
Yok. Paviz bence bir tık weak.
Onun yerine sifon değil mi?
Aa yine sen bilirsin. Yine sen bilirsin. Ya benim bildiğim kadarıyla en iyi Namkan.
<laughs> Ya, abi ben yakıcı okçular diye duymuştum ama sen bilirsin.
The middle siege tower is advancing.
Aa, o, o herkeste yok ki ama işte.
<laughs>
O herkeste yok gülüm.
Peki şey de olabilir. Şey de, o da şifadır. İki yıldız şu serili kullandığı paralı asker var. O da şifadır.
Neydi lan onun adı? Onun adı neydi?
Bilmiyorum ki.
The left siege tower has reached the walls.
O da şifadır.
O da şifa.
Tablet tablet.
Tablet. O tablet mevzusu nereden çıktı lan?
<laughs> İşte şey. Yine aynı, aynı reis.
Your middle siege tower has reached the wall.
Aynı kral çıktı. Çıkarttı. <laughs> Tablet tablet. Bunlar şifa tableti.
Ha, Şifa Reis.
Ha. Şifa şifa.
İyi. Bir gün buraya çıktım.
Bu ne kafama yedim.
Neredesin oğlum sen? Yanıma gelsene. Ha, tersteymişsin.
Geldim soldayım.
Bir gün buraya çıktım. Bu duvar kırılıyor ya. Baba duvar kırıldı.
Ee.
Benim bütün birimler gözümün önünde lıp diye öldü la.
<laughs> Ah be abi.
Götten giriyorum. Hazır mısın?
Hazırım abi. Ne var sende?
Modo.
Allah seni cezanı vermesin. O birimi kullanan başka bir şey dememe gerek yok.
Ya ne oluyor abi? Ne oluyor?
Ağlamadan. Zaten moda kullanıyorum. Bir de utanmadan ağlıyor musun?
Of. Orada bir karambol var kanka. O karambole <laughs> girip çıkamıyor.
Your team has captured point A.
Ya sen ne yapıyorsun dayı?
Ya sen ne yapıyorsun boş ver de. İki tane moda vardı. İki kill aldılar. Çıldıracağım.
Ben sana ne diyorum abi?
Ya iki tane vardı. İki bak. Üç değil. İki.
Your unit is retreating.
İki, mo iki moda iki kill abi.
Ben sana ne diyorum abi?
Ve o ikisi de ölmedi. Şu an bildiğin base'e doğru gidiyorlar yani. Helal olsun. It's hardest time. Kapı açık mı lan? Ben Hüsar'la doğdum ama. Ha.
Açıkta abi şurada bir tane tüfekçi var. Bak bak. Benim oraya bak.
O piç, o piç beni kesti ya. Orada duruyor değil mi? Amcık oğlu amcık.
Bak bak. <laughs> Tipe bak.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Öl lan. Öl lan.
Dayım ya. Bak bak hala zaman kazandırıyor lan.
Öl lan. Kusura bakma. Beni kesmişti, iyi oldu. Ben de onu kestim. E e.
Our team has captured point B.
Afiyet.
Kafi. Kafi.
O trebüş yine şifa.
Allah Allah. Yine karambole girdik ya.
Ben de öldüm.
Dayı masadayız, masadayız.
<laughs>
Masadayız. Büyük oynuyoruz, masadayız biliyor musun?
Abi masa değil. Masada değiliz. Biz direkt masayız.
Biz direkt masayız abi.
<laughs>
Ona bir dikkat edin yani chat.
Ya Erdemli.
Hı.
Peki T R ne zaman kazanıyor abi sezon şampiyonluğu?
Nasıl yani?
Ne zaman şampiyon oluyoruz?
Ki biz mi?
Ha, ne zaman alıyoruz Fatih yerini?
İmkansız.
Harbi.
Hmm.
Olmaz mı bizden?
Yok abi bizden olmaz.
Ah be abi. Ruslar bırakmaz mı?
The battering ram will now advance.
Oğlum bizimkiler savaş ortasında Discord'da birbirine sövdükçe bu iş olmaz zaten.
<laughs> Reis yine geldi ya.
Ya Mehmet abi. Ya Mehmet abi. Abi la koyayım ya. Okçu birim getirmişsin ya.
Ya. <laughs> Abi tersiyor niye getiriyorsunuz ya?
Abi niye taşıyor getiriyorsunuz buraya ya?
<laughs> Abi belge savaşı yapıyoruz. Gelirmiş ter, tersi oynuyorsun ya. Sonra niye kazanamıyoruz? Niye kale tutamıyoruz? Arkadaşlar yirmi kişi base'e gireceksiniz. Base'den çıkmayacaksınız ama yirmi kişi, tamam mı? Ulan Erdem ne adamsın ya. Evet bak makarayı buldun.
Krallar, krallar çok iyi ya.
<laughs> yirmi kişi ama bak.
Şey çok güzel şey. Neydi o?
Ne?
Slot doldurma yapam.
<laughs>
Abi görev vardı, saldırdım valla.
Ya da şey yazıyor.
Ya oğlum birisi koçbaşı itiyor.
Bro mission mission.
Ne oluyor amına koyayım? Neden koçbaşı itiyorsun? Kapı açık.
Their gate has been destroyed.
Ana kapı açıldı diyor ya bir de.
Lan zaten açık.
Abi bro mission bro. Mission mission.
Mission, mission complete kanka.
<laughs> Kanka mission mission.
Şey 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 dur dur. Kanka azap açacağım, çok iyiymiş ya.
Azap.
Teşekkür ederim canım. <laughs> Baba ayranım geldi.
Ayran mı?
Ee, ben bunun kafa...
Hem ayran.
Söyle söyle söyle, içinde kalmasın, söyle.
Yok yok söylemeyeceğim.
Söyle söyle.
Yok. Öldüm zaten.
Hem ayranım dökülmesin hem de çay içeyim. <laughs>
Aynen öyle. <laughs> Söyleyecektim de vazgeçtim. Abi harbiden masa olmaya devam ediyoruz yani. Kaç kere ölmüşüz şöyle bir bakalım. Üç kere ölmüşüz. İki kere ölmüşüm. Güzel güzel.
Orospu gibi ölüyorum ya.
Masa mısınız masa?
Masayız masa.
Rahat ol rahat ol.
Oo, benim ayranlar yüz elli metre uzaklıkta.
Abi üç forte üç forte stackleyin abi şeye kapıya.
<laughs>
üç tane forte koyun. Zaten orada kimse geçemez. Allah. Lan Erdemli. Yine drama. <laughs>
Yok. Bize drama yok abi.
Ya bu ne ya?
Biz kahkaha atıyoruz sadece.
Harbiden öyle ya. Ama komik yani. Yapacak bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? En azından bölge savaşının ortasında diyemiyoruz yani bir şeyler. Anlatabildim mi?
Tabii canım. Bizimki toksiklik de değil. Şey de değil.
<laughs> Yok toksiklik de.
Biz gülelim. Gülelim, eğlenelim.
Ee, yani yapacak bir şey yok abi. Bu da bizim makaramız ya.
Ha, otuz bir sıcı. Abi biz şu artıyı niye alamıyoruz, kurban olayım ya.
Ay ay.
Vallahi duydular beni, artıyı alıyorlar.
Eyvallah ya reisler. Ya ben gülmekten oyun oynayamıyorum ya. Geldi kafama geldi yani o. O makara geldi benim kafaya artık düşmez yani.
Bak. Masadayız ya. Mas masayız amına koyayım bak.
Masa masa.
Ya bırak beni. Siktir git hayatımdan. Ya burada buraya Nurullah'la Berk'i koymuşlar amına koyayım, artıda V S atıyorlar ya. Can basam.
Zaten D C'den bildirim geldi. Korkayım mı?
Bence kork.
Ha yok bir şey değil.
Bence kork kanka.
Biri bir şey yazdı çildi genel çete.
Bence kork.
Ekip olay ne yazdı sonra sildi.
Abi.
Ha.
Burada da burada. <laughs> Drama Queen ya.
Drama ya, drama. Drama değil oğlum bak, bizim buna farklı bir bizim buna farklı bir isim bulmamız lazım.
Yine, yine de
Biz drama yapmıyoruz.
abi yine, yine, yine tutamadık kendini, farkında mısın?
Ya biz biz
<laughs> Bir gün bak, bir gün bir gün. Bak bir gün sürdü.
biz drama yapmıyoruz kardeş. Biz sadece gülmek için bahane arıyoruz bence.
<laughs> Abi üç forte arada üç forte koyarsam bir kapıya da gülerim ya.
Güldür güldür diyebilir miyiz? Bence deriz.
<laughs>
Ya oğlum biriniz yara kulverin kurun. Hadi bakayım.
Bakayım ama masada olmaya devam etmemişsin sen.
Kardeşim biriniz yara kulverin kurun.
Serbestte de kurmayalım.
Hadi seri.
<laughs> Of. Odası full adama. Imperial Pike aldırınca benim valve hareketler. Bu çok komikti ya. Ulan Erdem. Bir günde bu kadar makara çıkardık ya, ben daha ne diyeyim ya.
Sabaha kadar güleriz. Biz dün erken çıktık. Biraz oturup gülecektik.
Şey değil mi? Savaştan sonra da biraz oturup makara. Ya bu reis ne yapıyor abi? Gel şuna yardıma gel. Şş.
Neredesin lan?
Ta anın oradayım, bir tane sapık musket. Bak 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 hareketlere bak. Allah senin cezanı vermesin. Lan senin ben.
Sen orada ne yapıyorsun oğlum?
Masa ol.
Gelsene.
E, geliyordum işte, adam geldi. <laughs> Musket.
Ha bu şey. <laughs> Duvarın kenarındaki orospu çocuğu değil mi?
<laughs> Benim aklıma geldi geldi. He. Geçirmiyor ki lavuk.
<laughs> Sıkıntılı amına koyayım.
Sakat ya.
Burası benim anamın amı, geçemezsin. <laughs>
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Ben buraya üç forte bir spok koydum abi. Geçmek yasak. İzin vermiyorum.
Ya o ne yapıyor ya? O benim pavizlerimi kesiyor orada.
Yok la bir şey yok. Hani nerede?
Bak bak E U bir Zakan bak bak tipe bak tipe. Bak bak nereden bak. Bak bak sol sağ üst bak B'de. Bir kere vurmuş benim pavizleri biliyor musun? Ya da çivi atmış altına.
Allah Allah.
Çivi atmış herhalde altına.
O adam sapık abi, ben sana diyeyim bak.
Bana birini anımsattı ya.
Bizde bir tane bozuk masket vardı da ismini unuttum ben çocuğun.
Maskıt. Maskıt bozuk mu abi peki?
Masket. Bölge savaşında bozuk ya. Oğlum pavizde, pavizler G G oluyor.
Oh. Benim pavizler çalışıyor ya, rahat ol. Aa geldi geldi birim geldi bak. Şşş. Şşş. Bak bak birime bak birime. Bak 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 bak. Masa birimi ya, masa masa.
Bu ne oğlum? Millet nerede? Alo.
Vallahi benim paviz çalışıyor abi.
The enemy captured the point.
Oğlum hadi la. Allah kaybettik oyunu ha. Ben geliyorum, bir dakika beklemem bunu bunu. Ben bir üç forte'yi sipariş vereceğim abi, geliyorum hemen. Tamam.
Tamam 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 tamam.
Sen de sifonu da hazır et.
İyi lan, doksan birim oldu. Allah bereket versin.
Our team is about to capture the final flag.
Ah. Hmm. Vallahi güzel yendik ha. Allah bereket versin.
Ne yapmışız? Bu ne oğlum? Sonuncuyuz lan. Ne oluyor lan? beş dört doksan dört. Niye sonuncuyuz abi? Gayet de tatlı oynadık.
Kazandık değil mi lan?
Kazandık kanka.
Kazanmışız.
E lan kazandık. Vallahi iyi oynadık ha.
Benim pabiciler çalışmış.
Çalıştı çalıştı. Biz niye sonuncuyuz abi? <laughs> Bizim katılım düşük.
Abi es almışım.
Hı. Herkes almış aynen. Güzel oynamışız abi.
Takım iyi oynamış.
Takım taşımış.
Abi üç forte bir sifon ya.
Takım taşımış abi. üç sifon bir forte abi. <laughs> Hayır hayır, üç forte bir sifon abi. Bayağı iyi, bayağı iyi.